Ünlü sanatçımız Fulden Uras'tan kahreden haber geldi. Ünlü sanatçımız ve şarkıcımız Fulden Uras gençlik yıllarından bu yana sağlık sorunlarıyla mücadele ediyor. Son 13 yılda 22 kez ameliyat olan ünlü şarkıcı memesini aldıracağını açıkladı. Sağlık durumu hakkında bilgi veren Uras artık acı yok sözleriyle ameliyat olacağını duyurdu. Daha önce meme kanserine yakalanan ve defalarca ameliyat olan ünlü sanatçı Fulden Uras yapılan son kontrollerin ardından ameliyat olacağını söyledi. Sosyal medya hesabından sağlık durumu hakkında bilgi veren ünlü sanatçı şu mesajı paylaştı. 22 ameliyat, 22 narkoz. Her birinden umutla bu son olacak diye dualarla çıkmak 13 sene dile kolay. Çok çektirdin, yine de hamdolsun dedim. Halime hep şükrettim. Dermansız dert değildin. Şimdi yarın seninle vedalaşıyorum sağ meme. İçim buruk, asla düzgün değilim. Hatta bilakis mutluyum. En ufacık üzüntümde şişen enfeksiyonla bir organ artık bedenimde olmayacak. Artık acı yok. Düşünsenize ne büyük lüks benim için. Biraz duygusalım, annemi özledim. Ne çok üzülürdü şu an yaşasaydı. Nasıl dert ederdi. Kendine biliyorum ki benim meleğim beni oradan kurtarır. Sevgili dostlarım, artık hep umutlu haberler vereceğim sizlere. Pazartesi acılarım son bulacak. Merak etmeyin, çok emin ellerdeyim. Şu an için doktorlarım alınacak meme yerine bir silikon koymayı uygun görmediler. Ameliyattan sonra sizleri tekrar bilgilendiririm. Birkaç gün yokum, merak etmeyin. Hepinizi çok seviyorum, dualarınızı bekliyorum. Hoşça kalın acılarım, hoşça kal sağ memem ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.